Bugün bütün arkadaşlarımın gizli sırlarını ortaya çıkartacağım. Mesut Komiser'in, Ece'nin, Umi'nin, Kedi Çocuğun ve en sonda da çok merak ettim Bebek Sonic'in.
Vay be, şu eve bak, mükemmel. Bunu soyarsam büyük ihtimalle zengin olacağım. Nereden girebilirim acaba bu eve? Buldum. Camdan. <laughs> Kimse beni durduramaz. İşte bu.
Olamaz, bir evimdeki bütün eşyaları çalmış. Bunu yapan kim? Bunu yapan kim? Onu şimdi bulacağım ve polise vereceğim. Polis yok mu burada ya? Polis yok mu? Kim çalmış olabilir? Daha az önce cam kırılma sesleri geldi. Kesin yakında birisi olması gerek. Aha! O da kim?
La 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 la. Bu otobüs nerede kaldı ya?
Hey sen! Onu buradaki şimdi makineme sokacağım ve sırrını öğreneceğim. Benimle birlikte gelir misin? Ben sana otobüs paranı vereceğim.
Nasıl ya? Gelmek istemiyorum.
Gel lütfen. Bak sana çok güzel bir şey vereceğim. Öyle bir şey vereceğim ki. Ya şok olacaksın, şok.
Gerçekten mi?
Evet, sana bir sürü elmas vereceğim. Bu makinenin içinden geçersen sana bir sürü elmas veririm.
Oo, o zaman ta tamam, geçiyorum.
Hadi geç bakalım. Ben bu tarafta bekliyorum. Kesin var ya bu çaldı eminim ama emin de olmak istemiyorum. Aha, bakalım şimdi. Şu şalteri çekelim. Ondan sonrasında şuradan ayarlamaları yapalım. Aha.
Vay be, şu eve bak, mükemmel. Bunu soyarsam büyük ihtimalle zengin olacağım.
Demek sen yaptın he. Şimdi sana gününü gösteririm. Kaldır ellerini, kaldır. Çabuk çabuk çabuk. Seni yoksa vururum, kaldır dedim.
Özür dilerim, özür dilerim abi. Lütfen lütfen beni polise verme.
Şimdi seni polise vereceğim. Yürü düş önüme. Var ya sen bittin oğlum. Demek benim eşyalarımı çalarsın ha. Sen ne kadar kötü bir insansın ya. Neden eşyalarımı çalıyorsun pis hırsız?
Abi yapmak zorundaydım. Çocuğum var evde. Aç, iki tane çocuğum var.
Bunu hırsızlıkla yapmanın sorunu ne? Bunu neden hırsızlıkla yapıyorsun ha? Koskocaman adamsın, gidip çalışabilirsin. Seni şimdi polise vereceğim. Yürü düş önüme.
Merhaba polis bey. Bu adam beni zorla kaçırdı.
Ha? Zorla kaçırdı mı? Yalan atıyor Mesut komiserim, yalan atıyor.
Ne oluyor burada?
Kendisi hırsız.
Değilim, yalan atıyor.
Biliyorum, bir dakika. Arkasına bakın bakın. Mesut komiserim bakın. Cebine bakın, cebine. Şapka var, şapka. Ne şapkası bu biliyor musunuz? Tak şu şapkayı, çabuk tak.
Aa, silah tutuyor bana, silah tutuyor.
Çabuk tak dedim sana. Tak yoksa var ya seni şimdi vururum.
Hey hey Enes yapma.
Vuracağım Mesut komiserim, vuracağım. Tak dedim sana onu, bak tak dedim.
Tamam, al taktım.
İşte bakın Mesut komiserim, bakın. Görüyor musunuz?
Olamaz, bu ne böyle? Hırsızlık maskesi mi lan bu?
Evet Mesut komiserim. Hırsızlık maskesi, kar maskesi, kar maskesi.
Hayır hayır, ben bunu hava soğuk diye takıyorum. Lütfen.
Mesut komiserim bakın, e, cebine bakın. Bakın bakın, bir sürü zümrüt var.
Oha, bu ne be? Sen, sen banka mısın kardeşim? Bu zümrütler nereden geliyor?
Bunlar benim zümrütlerim. Benim evimde Çalmış.
Gerçek mi bu? Ciddi misin Enes?
Evet Mesut komiserim, bunu tutuklayın.
Tamam, sağ ol bunu verdiğin için. Geç bakalım. Bundan sonra cezaevine gideceksin. Hapishanede çürüyeceksin.
Yapmayın, çocuğum var lütfen.
Yes be, işte demek benim eşyalarımı çalarsın ha pis hırsız, seni böyle yakalarım. Şimdi makinemize girecek ilk kişi ise Mesut Komiser. Mesut Komiser'i ne yapıp ne edip bu makinenin içinden geçirmem lazım. Zaten şu an nerede olduğunu biliyorum. Hırsızı en son nezarete sokuyordu.
Bu hırsızı yakalamamız çok iyi oldu.
Mesut Komiserim, Mesut Komiserim, acil benimle gelin. Size göstermem gereken bir şey var.
Ne oluyor Enes? Yine ne oldu? Yoksa bir problem mi var?
Evet, şimdi burada Mesut Komiser'i kandırmam lazım. Yapacağım şey pembe yalan olacak. Mesut Komiser'e diyeceğim ki şu makinenin içine bir tane hırsız girdi, içeride sıkıştı. Girip alın diyeceğim ve o büyük ihtimalle gidip alacak.
Ne oluyor Enes? Artık açıklar mısın?
Mesut Komiserim, Mesut Komiserim çabuk gelin çabuk. Buradan bu makinenin içinden birisi girdi. Hırsız.
Hırsız mı? Ne yaptı yine?
Bilmiyorum, katil galiba, birisini öldürdü.
Tamam, o iş bende. Bana bırak. Dikkatli bir şekilde geçiyorum.
Evet, çok dikkatli geçin Mesut Komiserim. Orada mı, orada mı, orada mı, görüyor musunuz?
Bakıyorum şu an. Burada kimseler yok. Acaba yanlış ihbar olabilir. Tamam, temiz burası.
Komiserim galiba gitmiş.
Her neyse, tamam ya, sorun yok. Bir problem olursa yine bana haber ver.
Olur mu Mesut komiserim, haber ederim. Şimdi bakalım bakalım Mesut komiserin ne sırrı varmış.
Evet. Şimdi gizli yerime girmem gerek. Etrafta kimse yoktur umarım. Evet, kimse yok. Ha ha ha. İçeri girelim hemen. İşte özel mi özel yerim. Eşyalarımın hepsi burada. Hepsi yasa dışı. Bunları asla kimse bilmemeli. Tamam, hepsi yerinde.
<gasps> Oo!
Çıkabilirim. Yürü.
Mesut komiser yasa dışı eşyalar saklıyor. Hem de McDonald's'ın arkasında. Gördüm ki McDonald's'ın arkasına hemen gideceğim ve bakacağım doğru mu yoksa makine yalan mı söylüyor. Umarım yalandır. <gasps> Hayır, yalan değil. Mesut komiser neden böyle bir şey yapıyor? Neden? Burada T N T var. Bunu yapması çok yasak. Polislikten atılır. Burada özel bir iksir var galiba. Burada da yasa dışı, Minecraft dışı bir, bir şey var. Bu ne böyle ya? Elime alsam anlar ki almak istemiyorum. Dokunmayacağım bunlara. Olamaz, doğru çıktı bu. Gerçekten doğruymuş. Buraya ışınlandım ve burada da Ece var. Hey selam Ece, nasılsın?
Lay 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 lay. Merhaba Enes, hoş geldin.
Nasılsın? Aa, teşekkür ederim. Çok güzel.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çiçek topluyorsun galiba.
Evet, bir sürü çiçek topladım.
Ece, benimle birlikte gelir misin? Seninle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Bu makinenin içine girersen, şuradaki makinenin, sana ben bir öpücük vereceğim.
Gerçekten mi? Yemin et.
Yemin ederim, hadi gel. Bu makinenin içine gir ve sonrasında öpücüğü kazan.
Tamam, ciddiysen hemen girdim.
Ne yapıyorsun Ece? O nasıl girişti? Heyecandan yapıyor herhalde.
Ne oluyor şu an, çıkayım mi?
Çık çık, çıkabilirsin. Öpücüğü hak ettin, gel bakalım.
Ne oldu ya?
Boş ver ne olduğunu. Mua! Öptüm.
Ay,
<laughs> Heyecandan kaçıyor Ece. Kız hayranımın bakalım nasıl gizli sırları varmış.
Evet. Enes'i gerçekten çok seviyorum. Ah Enes, ballı turtam. Senin çoraplarını elbet bir gün geri alacağım. O çoraplara ihtiyacım var. Donun var, atletin var. Sonra bana verdiğin gül, koyun konsolun bile var. Bir tek o don eksik. Pardon don demişim, çorap eksik. Çoraplarını da alırsam benim için dünyalar benim olur ya, benim. Bunu kimse bilmemeli ama.
Oha, yok artık ya. Bunu yapmış olamaz herhalde ya. Kız hayranım bunu nasıl yapabilir? Ece'nin evi hangisi? İnşallah bu doğru değildir ya. Umarım makine bozulmuş bir şey olmuşsa olsun ya. Burası galiba Ece'nin evi olması gerek, yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Evet, burası Ece'nin evi. Evde mi değil? Koş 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 koş. Üst katta mıydı o? Alt katta mıydı? Bilmiyorum ki. Üst kat gibiydi. Üst katta genelde yatak odası çünkü. Evet işte. Burası dolap doğru. Dolap burada. Allah'ım inşallah. Hayır, benim atletim. Benim silahım bu. Benim silahımı çalmış. Ben ne diyorum, silahım nerede? Of, benim oyun konsolum ya. Bunu çalmış ya. Alsam mı? Ama alırsam da büyük sırrını büyük ihtimalle anlamış oluruz. Ve bu sefer de e, polise falan ihbar edebilir. Yok yok, ben en iyisi hiçbir şeye dokunmadan buradan çıkayım. Of ya, gerçekten doğru çıktı bu da. Şimdi sırada Umi var. Hey Umi, merhaba, nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ha merhaba Enes abi, hoş geldin. Balıklarımla birlikte yüzüyorum burada.
Aa ne güzel Umi. Tamam, benim özel bir makinem var. O makineden geçersen sana istediğin bir şeyi verebilirim.
Hı, ben bir köpek balığı istiyorum. Burada akvaryumda köpek balığı eksik.
Tamam, onu söz veremem ama istersen yapmayı deneyebilirim.
Olur, o zaman geleyim geçeyim makinenden.
Tamam, hadi geç bakalım. Bu makine çok özel bir makine.
Geçiyorum o zaman.
Geç.
Hoppa, geçtim.
Oo tamamdır, teşekkürler Umi. Akvaryumu ben bugün ya da yarın sana haberini vermiş olurum.
Tamamdır Enes abi, görüşürüz.
Görüşürüz, hadi bay bay. Tamamdır. Umi de gittiğine göre şimdi bakalım gizli sırrı neymiş. Hemen şuradan şöyle.
Ya bu silahları kullanmayı öğrenmem lazım artık benim. Şöyle deniyorum. Piu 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 piu. Ha, çok eğlenceliymiş bu ya. Piu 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 piu. Piu piu. Ha? O, o da neydi? E, Merhaba. Merhaba. Aa, hayır. Hayır, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben öldürdüm. Birini öldürdüm. Ha, ne yapayım? Düşün düşün düşün. Gö gömmem lazım o zaman ben.
Onu bari şuraya gömeyim ya. Şu ağacın arkasına gömeyim mi adamı? Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Hapse giremem ben, daha çok gencim. Şöyle biraz derin bir çukur açtım. Şu adamı alayım o zaman. Gel bakalım abi, özür dilerim. Seni öldürmek istememiştim. <laughs> Buyur abi. Kendine iyi bak. Görüşürüz abi. <laughs>
Hayır, olamaz. Umi nasıl böyle bir şey yapar? Ondan asla beklemezdim. O kimseyi vuramazdı. Neresiydi ya? Bu kö- köyde bir yerde. Neresi olduğunu bilmiyorum tam olarak. Ormanlık bir alan. Ormanlık alan her yerde var burada köyde. Kırmızı bir yer. Kırmızı beyaz. Aslında bir tek hastane var kırmızı beyaz. Bir de kırmızı McDonald's var ama galiba şurası çok benziyor. Bir gideceğim bakacağım. İnşallah bu da doğru değildir ya. Ama büyük ihtimalle doğru çıkacak. Allah'ım ya, neden böyle bir şey yaparsın ki Umi? Ya şanssızlık diyelim. Onu da herhalde söylemeye korktu bize. Hapse falan girer diye. Evet, şurasına benziyor. Neresi gibi gözüküyordu? Galiba burasıydı. Bakalım açalım. <gasps> Eyvah. Adam, adamın iskeleti kalmış. Baya baya eski bir sır herhalde. Şunu hemen alalım. Tamam, kapat buraya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşımın sırrını artık söylesem de bir şey değişmeyeceğine göre adama Allah rahmet eylesin. Sıradaki kişi ise kedi çocuk. Aa, kedi çocuk, hey kedi çocuk. Vay canına, arabaya bak, yeni araba almış.
Merhaba Enes amca, ne oldu, atlasana.
Vay be, yeni araban hayırlı olsun kedi çocuk, çok güzel.
Teşekkür ederim Enes amca. Vallahi bir yerden aldık parayla birlikte.
Aa, ne kadar güzel. Hayırlı olsun. Ben de yeni makine yapmıştım, denemek ister misin? Çok güzel bir makine.
Nasıl bir makine Enes amca, neden deneyeyim?
Ee, şey, bu makine çok özel bir makine. İçine girdiğinde farklı bir dünyaya gidiyormuşsun gibi hissettiriyor sana.
Nasıl yani? Dört boyutlu falan mı?
Evet, bilimsel bir makine. Dikkat et ama, tamam mı?
Ya bir elektrik çarparsa?
Çarpmaz ya. Saçmalama kedi çocuk. Ne zaman çarpmış?
Ben ee, bir şey biraz korkuyorum.
Bak, sen bu makineden geçersen ben de sana çok özel bir şey verebilirim.
Ne vereceksin? Söyle.
Ne istiyorsun?
Balık.
Balık veririm ya. Ayıpsın.
Tamamdır o zaman, anlaştık, geçiyorum.
Geç bakalım, geç. Bakalım kedi çocuğun gizli sırrı neymiş. Evet, tebrik ederim. İstersen benim akvaryumda balıklar var.
Miyav, anlaştık o zaman, tamamdır.
Görüşürüz. Tamamdır. Benim akvaryumdaki balıkları alsın, yapacak bir şey yok. Zaten hep o çalıyor, biliyorum onu. O gizli sırrı değil. Şimdi şuradan bir bakalım gizli sırrı neymiş.
Parayı vurmam lazım. Bu fakirlikten bıktım, usandım. Buradaki mezarları sıra sıra kazacağım. İnşallah birisinden bir şeyler çıkar. Eyvah, bu mezar boş çıktı ya. Of, diyene bakalım bir de. Hadi bundan bir şeyler ya. Bu da boş çıktı ya. Ben para istiyorum. Aha. O, bu da ne? <laughs> Yaşasın. Oha. Elmaslar. Yaşasın. <laughs> Bir tane adamın mezarındaki elmasları çalıyorum. Bu ne güzel bir Elmas. Oho, bu nasıl bir mezarmış vay be. Çal çal hepsini çal. <laughs> Hepsi benim, hepsi benim. Zengin oldum.
Yok artık kedi çocuk, bunu nasıl yapabilirsin? İnsanların mezarını kazıyor para için hem de. Ben sana şimdi gösteririm. Dur bir dakika. Doğru mu değil mi bu gizli sırrı bir çözmemiz lazım. Mezar birazcık şehrin dışında. Şehrin dışına doğru gitmem gerek. Umarım mezarlar açıktır ve ben de görürüm. Yoksa üstünden çok fazla yıl geçmiş de olabilir. Mezarlar kapanmış da olabilir. Her şey olmuş olabilir. O yüzden hızlıca bir gidip bakacağım. İnşallah yakın zamanda olmuştur ya. Lamborghini aldığına göre çok uzun bir zaman önce olmamış olması gerek. Bakalım, işte mezarlar orada. Buradan hangi mezara girmişti ya? Hatırlamaya çalışayım. Burada ee... Yo şu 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 şu. Şu ortadakiydi. Bakalım. İnşallah doğru değildir. Hii, doğru. Vallahi bu mezar bayağı büyük bir mezar. Evet. Tam gördüğüm gizli sır da tam burada. Tam şurada elmasları çalıyordu. Elmasların hepsini almış. Aç gözlü. Hepsini almış. Hepsini yok etmiş. Of ya, bu da doğru çıktı. Gerçekten şaka gibi. Sırada bebek Sonic var. Acaba onun gizli sırrı ne? Burası benim evim. Yok artık. İnşallah kötü bir şey olmuyordur. Bebek Sonic. Hah, ne oluyor burada?
Bir şey olmuyor, ne oldu Enes amca?
Ee, hiç bir şey yok. Ben yeni bir makine yaptım. Denemek ister misin?
Ne makinesi ya? Yine başımıza iş açma.
Yok yok, iş açma değil. Hadi bebek Sonic, çok güzel bir makine. Lütfen beni kırma.
İstemiyorum ya.
Ya bebek Sonic, ben sana böyle yapmıyorum ama. Hani sen benim dostumdun.
İstemiyorum dedim, istemiyorum.
Bebek Sonic, sana bir şey söyleyeceğim. Yemek yemek yemek.
Yemek mi? Tamam tamam tamam. Neli yemek?
Neyli istersen. Hadi gir şuraya.
Tamam tamam, giyiyorum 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 giyiyorum. Hoppala hoppala bak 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 hop cibili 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 hoppala.
Tamamdır bebek Sonic. Git benim kartımla istediğin yemeği alabilirsin.
Yaşasın be. Ve elini öpeyim amcam benim.
Yok yok, hadi şımarma bebek Sonic ya, git. Bakalım gizli sırrı neymiş bebek Sonic'in. Hemen şu bilgisayarı açalım. Bakalım şimdi.
Mi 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 mi. Gece uyutma sonunda zamanım geldi. Evet, şimdi güzel mi güzel insan tadına bakmadı. Beni bekle insanlar. Acaba neyde bulabileyim? Köylü, gel buraya. Seni şimdi paramparça edeceğim. Başka var mı? İşte bu, onu da yedim, paramparça ettim. Başka var mı?
Olamaz.
Bu, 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 bu gerçek mi? Be be bebek Sonic ge gece yoksa canavar mı oluyor? Gerçek olamaz herhalde ya. Bebek Sonic'i herkes tanıyor. Gece öyle bir şey yapmaz ki o. Hiçbir zaman da yapmadı. Eyvah, gü gü güneş de batıyor. Gerçek değildir ya, sanmıyorum. Öyle bir şey yapar mı Bebek Sonic? Herkes tanıyor zaten. Öyle bir şey olmaz herhalde. Bebek Sonic ne yapıyorsun? Neredesin? Ha, ya Bebek Sonic ya. Senin var ya kötü bir sırrın var sanıyordum ben. Canavar falan oluyorsun.
Ne? Can canavar mı? Ne canavar ya?
Bilmiyorum ki. Yani geceleyin canavar oluyorsun sanıyordum. Güneş de batıyor. Senin canavar olacağını düşünmüyorum herhalde, değil mi? Öyle bir şey yoktur.
Yok Enes amca, niye öyle bir şey olsun?
İyi tamam o zaman. Ben gidiyorum. Aa!
İyi bu ne ya?
Aa! Olamaz, köylüler kaçın, herkes kaçsın. Aa, arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yanlış çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Git buradan pis bebek Sonic. Hayır. Aa!